Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars kartlarımızı tanıtacağız. İlk önce Mert tanıtacak. Tanıtmadan önce abone olup like atarsanız çok seviniriz. Tanıtmaya başlıyoruz. En arkada.
Şimdi ben de ilk önce Barley, sonra Penny, Barley, Brock, Bull, Grom, Jessie, Surge, Dynamike, Frank, Mortis, ikili kart, Daryl, Leon, Lou, Amber, Colt, Crow, Buzz, Colette, Surge, Frank, Poco, Colette, Shelly. Şöyle.
Evet arkadaşlar, sıra şimdi bana geçti. Player Spike elli bin beş yüz elli dört, varsayılan Belle elli iki bin üç yüz elli dört, Altın Mortis elli altı bin üç yüz yirmi bir, Faro, pardon yanlış koydum. Ee, varsayılan Byron elli dokuz bin iki yüz on, Altın Barley elli beş bin beş yüz otuz bir, Mavi Tara altmış bin dokuz yüz altmış üç, Gladiator Colette elli altı bin sekiz yüz doksan yedi, İkili Kart elli altı bin beş yüz yetmiş dört, Rock Yıldızı Colt elli dokuz bin dört yüz elli dört, Crash Test Daryl elli beş bin sekiz yüz elli dört, Gold Hunt Belle elli altı bin altı yüz doksan altı doksan sekiz, Gladiator Colette elli dokuz bin dokuz yüz altmış beş, İkili Kart altmış, altmış bir bin yirmi beş, Turbo Max altmış bin dokuz yüz altmış üç, The Search altmış iki bin üç yüz elli iki, Kral Lu altmış iki bin üç yüz bir, Kötü Cin altmış bin iki yüz on, Albayra Mesela Albayrak altmış iki bin üç yüz yirmi bir, Rebel Lola altmış beş bin altı yüz elli altı, Sally Leon altmış altı bin yüz on, Gold Hunt Belle yetmiş sekiz bin sekiz yüz elli dört, Normal Belle yetmiş bin iki yüz on, varsayılan mister P seksen bin dokuz yüz seksen beş, Furioso Funk seksen bin beş yüz otuz beş. Evet arkadaşlar, ben ilk elli kartımız böyle. Abone olup like attıysanız çok seviniriz. Seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz.